Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dayız. Sahra bölgesindeyiz. Bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş olduğu su kuyusu açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah razı olsun, dualarınızı kabul etsin. Rabbim size ve ailelerinize sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket versin. Kazalardan ve belalardan korusun. Kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiğiniz gibi Rabbim de sizlerin hem dünyadaki hem ahiretteki sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Rabbim merhum ve merhumelere de rahmet eylesin. Mekanlarını cennet etsin inşallah.
Bu kurban payımıza kardeşlik düşsün. Kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında kesip videolarınızı size gönderiyoruz. Afrika kurban bedeli üç bin yedi yüz elli T L, Yemen, Afganistan ve Arakan kurban bedeli beş bin beş yüz T L'dir.